İnşallah pazar günü ilklerin ve enlerin eseri olacak Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattını açıyoruz.
Türkiye'nin en hızlı metrosuyla Kağıthane İstanbul Havalimanı arasındaki mesafe sadece yirmi dört dakikaya düşüyor. Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosu Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle milletimizin hizmetine sunuluyor.
Haydi Kağıthane! Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosu açılıyor. Açılış törenimiz Kaymakamlık Önü Meydanımızda yirmi iki Ocak Pazar günü saat on dörtte gerçekleşecek. Tüm komşularımızı bekliyoruz.
Metromuz açılıyor inşallah. Evet. Bekliyoruz sabırsızlıkla.
Buraya metro geliyor artık, yakın zamanda açılacak.
Güzel olacak, güzel güzel.
İstanbulluların Türkiye'nin en hızlı metrosuyla havalimanına ulaşmasına artık çok az kaldı. yirmi iki Ocak Pazar günü Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosu sizlerle buluşuyor.
Gerçekten ulaşım daha iyi, daha kolay olacak. Geç kalma derdi olmayacak.
Taksiydi, minibüstü uğraşamıyoruz. Metromuz daha iyi olacak inşallah.
Çünkü ulaşımı çok daha rahatlatacak. Buradan bir Gayrettepe'ye, bir Alibeyköy'e metroyla trafiksiz gidebilmek çok büyük bir avantajımız olacaktır.
Trafik yok, stres yok, daha rahat biniyorsun. Oradan da rahatlıkla gelebilirsin.
Şu anda Sabiha Gökçen'e yapıldı. Herkes çok memnun.
Tabii hiç trafiğe takılmadan geleceğiz havalimanına.
Ve dünyanın en iyi havalimanı İstanbul Havalimanı'ndayız. Bu metro sayesinde artık yarım saat içerisinde Kağıthane'den İstanbul Havalimanı'na ulaşım sağlayabileceksiniz.
Herkes çok rahat gidiyor. O gün bir arkadaş gitti, çok rahat gitti. Ben de gittim, çok rahat gittim. Arabayla gidecektim. Metro olduğu için metroyla gittim. Şimdi gene metro olsa ben gene arabamı metroya yakın bir yere bırakırım. Park ederim, metroya biner gelirim.
O zaman şimdiden herkese iyi yolculuklar.
İnşallah pazar günü ilklerin ve enlerin eseri olacak Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattını açıyoruz.
Haydi Kağıthane! Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Kağıthane İstanbul Havalimanı metrosu açılıyor. Açılış törenimiz Kaymakamlık Önü Meydanımızda yirmi iki Ocak Pazar günü saat on dörtte gerçekleşecek. Tüm komşularımızı bekliyoruz.